Kayıtları hazırlayın baba. TikTok, YouTube, Facebook ne varsa.
Acısız.
Acısız olandan başlıyorum baba. Bak bir de yeni açıldığını da duyabilirsiniz arkadaşlar.
Allah ya.
Dinleyin baba, bak dinle. Açamıyorum lan.
İçtin içtin abi içtin. İç iç iç
Çek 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 çek.
Ah be.
iç iç iç.
Ha, yeterli olur abi.
Oy tamam abi tamam. Yeter bu kadar. Şu an için.
Tamam abi, bize lazımsın birazcık yayın.
Abi vallahi uzak. Kayıtları hazırlayın baba. TikTok, YouTube, Facebook ne varsa direkt şöyle yapıştıracak baba.
Acısız.
Şöyle ben bir kendimi büyüteyim. Şimdi ne yapalım? Şöyle ortaya mı alalım kendimizi? Ortaya alalım baba. Selamun aleyküm.
Aynen aynen.
Böyle iyi mi arkadaşlar? Chat böyle iyi mi? Okey miyiz böyle? Şimdi acısız mı? Acısız değil mi? Acısız diyorduk. Bak sesini duy bak.
Abi şimdiden afiyet olsun, yarasın.
Harbi mi lan? Bak.
İlk acısız abi.
Dur ekran, ben bizimkilere ekran vermem lazım yoksa görmez onlar beni. Reaksiyonu merak ediyorlardır büyük ihtimal.
Aynen.
Şu an bayağı merak ediyoruz.
Şifa niyetine iç abi.
Şöyle açtım baba. Şuradan görürsünüz büyük ihtimal. Chat hazır mıyız? Acısız olandan başlıyorum baba. Bak bir de yeni açıldığını da duyabilirsiniz arkadaşlar.
Allah ya.
Dinleyin baba, bak dinle. Açamıyorum lan. <laughs>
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 Lan dur. Oha.
Abi.
Lan.
Bilerek açmıyor, bilerek açmıyor.
Vallahi açamıyorum.
<laughs>
Abi o kaslı kollarınla lütfen.
Lan bu ne? Abi kayıyor, elim kayıyor lan.
Vallahi.
Daha demin baştan çıktı.
Tişörtle aç abi.
Oha.
<laughs>
Elim kayıyor ki baba. Açtım herhalde. Dur bakayım.
Challenge'a başlayamıyorum.
Açtım herhalde. Dur açtım.
Açtın mı abi?
Bak dinle.
Abi gaz yok ki onda.
<laughs> Kapak açılışını şey yap.
Ben bunu içemem.
Abi içersin içersin.
Burnunu tıkadın içtin abi.
İçersin içersin abi.
Abi içtin içtin.
Abi.
Çocuklar burnunu tıkatırlar böyle zorla içirirler ya.
Abi bak önce bir yudum alıyorsun böyle hani gurmeler yapar
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa İlhan abi.
ya böyle bir. O tadı alıyorsun.
Çalkaladın mı?
Ne?
Çalkaladın mı? Salladın mı şişeyi?
Salladım biraz da, sallayayım mı? Dur lan sallayayım.
Ha, yani biraz salla abi, belki dibine oturmuş olabilir. Vitamini dibinde abi çünkü.
Aa dibine oturmuş lan.
Aynen aynen.
Aynen dibindeydi dur.
Biraz şöyle salla aynen.
Tamam.
Ya Allah ya bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir şalgam içeceğiz de sanki alt.
Tam burayı video alıyorum şimdi.
Sanki zehir içiyoruz lan. Dur. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi abi.
<laughs> Abi kokusu güzel gelmiyor. Deniyorum.
<laughs> Abi.
<laughs> Lan hayatımda ilk sefer şalgam içiyorum.
3 3 3 3 3.
Böyle bir şey yok ya. İçiyorum abi.
Abi çok sevecek ya.
Bence sevecek ya. <laughs>
Bence de.
Abi <laughs> çok değişik baba. Çok değişik baba.
Bu acısızdı değil mi abi?
Acısız da.
Abi şimdi onu yarısına kadar olmasa da bir dikiyorsun abi.
Dikemem abi. Abi çok değişik.
Abi içmedin ki. Kabul etmem ben böyle.
Suyunu değdiriyor sadece.
Abi.
Şu an bakıyoruz abi. Bakıyoruz şu an. İzliyoruz. Aa, hiç içmemiş.
Abi içemem abi.
Abi içmemişsin bile.
Abi içemem lan.
Olmaz.
Acılının tadına bir bak abi.
Vallahi içemem.
Yok yok abi içersin içersin. Çok güzel çok güzel.
Acılının da tadına baksın ama.
Acılısı nasıl lan? Acılıyı merak ettim lan, dur.
Abi bir de acılıyı aynen bir de acılıyı aç.
Bak ben acı seven birisiyim baba. Dur bak acılıdan az gelecek.
Aynen.
Acısız tadı bir değişik oluyor da acılı güzel oluyor.
Oğlum ne biçim lan, niye böyle kapatıyorsunuz bunları be?
Acısız ben hayatta içemem. Mutlaka bir acı biber suyu falan katarım, turşu suyu falan. Ay, çok kötü çünkü. Değişik saman gibi bir tadı var ya.
Abi ben sevmedim ya.
Bizim işimize gelir.
Ama acılıyı seveceksin abi.
<laughs>
Bak ben normal turşu suyu seven birisiyim ama bu yani bu içecek bir şey yani içemem baba ben bunu.
Yani aramazsın abi, evet.
Hani ben abi hani seven varsa abi bunu dur bunu bir deneyeyim.
İçemezsin, içemem diye bir şey yok. Yok abi içeceksin.
Bu acılı. Bu acılı arkadaşlar. Acılı yazıyor mu yazmıyor. İçiyorum.
Allah iddiasına girdik abi. <laughs> Daha dönüş yok bu yolda.
<laughs>
<laughs>
Abi su yok, su yok. Su yok, hayır. <laughs>
Acılıyı ben hayatta içmem baba. İmkansız.
Abi çok net içersin.
Abi şuna okeyim. Acılı imkansız baba.
Niye abi?
Oy.
No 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 terledim lan. Abi bak.
İlhan abi bu yayın sonunda şalgamcı yapacağız abi.
Bak baba bu tamam, bu okey.
Alıştıracağız.
Abi o acısız bir dakika. Acısız o zaman kenara alıyorsun abi. Acısızı kenara alıyorsun.
Suyun üstüne de hiç gitmez.
O acılıdan başlıyoruz biz.
Abi bak ben normali yani sıkıntı yok hani şey yapabilirim. Ama acılı içemem baba ya. Çok değişik baba bu ya. Ulan yaktı lan, göğsümü yaktı lan.
Abi içersin.
Evet, yakıyor abi, yakıyor.
<laughs> Abi bir ateş bastı sanki, kızardın, ne oluyor?
Vallahi billahi yemin ederim bastı lan. Ben acı yerim içerim şunu yaparım da.
<laughs>
Ya içmem acı içmeyi ilk sefer içiyorum.
Tamam. Beyler anlaştığımız gibi.
Tamam. Abi koklama.
Kokma iç iç. <laughs>
Abi vallahi kusacağım.
Kokladın mı birazcık bozulur.
Yemin ederim kusacağım lan.
<laughs>
Bak acısız içilir baba. Güzel sevenler vardır. Benim babam da içiyor zaten.
Abi şu an ikisini de kafama dikmiştim, bitirmiştim yani.
Abi
O derece.
Ay ben de vallahi korkusuz dikmiştim.
imkansız be. Abi vallahi kusacağım.
Benim de canım çekti şimdi abi.
Çok iyi. Çok iyi.
Yok.
<laughs> İlhan abi nereye gittin?
Anam.
İlhan abi gel buraya.
Abi.
İlhan abi boşa döktü herhalde.
Abi ben bunu içemem baba. Yo valla boşa. Nereye dökeyim lan? Baba ben bu acılıyı içemem lan.
Abi içemem diye bir şey yok.
Şişeye bakalım abi bir.
Abi.
Tamam, okey, okey, okey.
Hedefimiz acılı. Hedef acılıda.
Aynı içtim baba.
Abi acılı.
Ama bu içilmez ya.
Acılıyı önüne alıyorsun. Önüne alıyorsun abi acılıyı.
Diline bile değdirmemişsin ya.
Belki bak.
Şişede öylece duruyor.
Türkiye'de olsa bilmiyorum. Adana'ya gidip içsem belki lıhır lıhır bilmiyorum baba. Hani ama bu marka da çok iyi marka diyorlar baba. Efsane marka diyorlar ama işte hani
Çok iyi yani hani piyasada alabileceğin.
hazır alabileceğim belki en iyisi budur ya, bilmiyorum.
Aynen, aynen abi.
Abi Adana hiç öyle olmasın dedim.
Yani ben öyle abi. Hazır alabileceğim.
İlhan abi şapkayı mapkayı çıkartmış.
Abi terledim lan.
O zaman hazır verdik beyler.
Abi yandık. Erangel. Challenge o zaman acılıyla yapacağız baba. Ya kusacağım yemin.
Acılıyla yapıyoruz.
İçim bulandı yemin ederim bak.
Acılıyla yapıyoruz.
Yani abi.
İlhan abi bu kadar stres yapma. Stres yaparsan geçmez bak.
Abi.
İçemezsin.
O şişe bitecek.
<laughs> O şişe bitecek.
Acısız çekiyorum. Abi ben bu şişeyi bitir. Vallahi yayın sonu ben kusarım, haberin olsun.
<laughs>
Chat ne yapacağız baba?
O şişe bitecek.
Rol yapıyorsam Allah belamı versin.
Yani gerçi
Bak o derece. Rol, bak Allah'ım yukarıda. Allah'ın adını veriyorum bak. Rol yapıyorsam. Baba içemiyorum baba.
yok abi, ben özellikle anlıyorum. Benim eşim de hayatta içmez. Turşu suyuna da
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
pazardan özellikle gider turşu suyu alır. Ama şalgam suyunu gerçekten içmiyor.
İçim kalktı lan. Abi bunu seven var, sevmeyen var. Hani ne diyebilirsin ki?
Ya o şalgam biraz şeydir, görecelidir abi.
Yani herkes alışamayabilir.
Hani dediğin gibi seven de olur, sevmeyen de olur.
İçim kalktı.
Ama burada şu an senin sevmemen çok bir önem arz etmiyor abi şu an için.
Ama
<laughs>
özellikle de acılıyı sevmemen falan hiç önemli değil abi.
Challenge abi. Öldüm mü?
Senin canın sağ olsun.
Öldüm mü? Ve maçı kaybettim mi şalgam dikeceğim. Ne kadar dikeceğim lan? Vallahi kusarım, dikmeyeyim lan.
Abi gözle görülecek derecede.
Abi dikeceğiz. Aynen. O göreceğiz yani biz o bardakta eksildiğini göreceğiz abi.
Gerekirse bir bardağa koy.
Chat şu kadar yeter mi? Eksildi. Oha o kadar. Yuh.
Abi hiç eksilmedi ki çünkü.
Abi eksildiğini.
Sen dilini değdirdin.
Abi yemin ederim kusarım.
Şöyle bir yanakların bir şişmesi lazım abi.
Abi vallahi karnım aç, yemin ederim aç. Abi nerelere girdik ya. Neyse.
<laughs>
Erkek sözü verdik, yapıyoruz baba. Yapacak bir şey yok baba. Hadi bakalım.
Abi verdi sözü.
Ay.
Ben hemen ölüyorum.
Şalgam içilmez mi ya? 5 litre geliyor abi, 2 gün gitmiyor.
Ben de içmem. Bak Murat abi de diyor. Şalgamı sevmeyenler var mı burada? Hani marka filan şeysiz arkadaşlar. <laughs> İlhan sen şimdi bütün İlhan sen bundan sonra bütün maçları one man squad bile bitirirsin demişler.
İlhan abi bayılınca adamın önüne atacağım kaldırıp.
<laughs> Yemin ederim bitiririm baba. Bu ne lan? Abi felaket bir şey. Her damak şeyine tutmaz abi, doğru. Şalgamı aslan sütünün yanında içilir demişler. Doğrudur.
Ay.
Aynen abi.
Abi doğrudur.
Ya her şeyin yanında gidiyor abi.
Evet beyler.
Köfte, ekmek.
Nasıl her şey yanında gidiyor? Bu mu her şey yanında gidiyor ya?
Evet abi, evet.
<laughs>
Ama acısızını ben hayatta içemem abi.
Yo ben
Gerçekten böyle tiskindirici geliyor bana.
yemekle beraber kesinlikle içmem. Ya da hani bir şeyle.
Normalde içen mi Femi?
Normalde içerim abi ama yemekte falan yerken içmem abi.
Vallahi.
Abi ben her türlü yemekli yemeksiz tek başına yani her türlü içerim onu.
Bu zaman yemeğin tadını alamıyorum abi.
Abi ben şimdiden kusma şeyleri geliyor bana. Vallahi billahi. Yandık lan. Bidon falan alayım lan yanıma.
Ya abi çok güzel çok güzel.
Abi vallahi güzel değil bak.
Abi kendini motive et yani güzel çok güzel beğendim falan yap böyle yaparsan aa.
Sen abi kendi
İlhan abi
25 yaşındayım, bu yaşıma kadar
kendini
burada M4 var.
bayılırım. Hiç içmedim, hiç içmedim. Kapı hazırla.
abi sen şu an kendi kendini şey yapıyorsun şu an abi.
Abi yandık ya. Vallahi chat ölmeyelim.
Psikolojik ben zaten kendini şu an kötülüyorsun. <laughs>
Abi dikeceğim lan, dikeceğim. Yemin ederim çıkar bu benden.
Abi dikmezsen zaten olmaz onu biz kabul etmeyiz.
Baba vallahi iyi oynayın ha.
Biz etmeyiz.
Bilerek ölmeyin la.
Chat de etmez yani
Vallahi iyi oynayın abi.
Yok, yok, yok. Biz abi.
artık bilmiyorum bir şeyler yapacağız.
Biz de haksızlık yapmıyoruz.
Femi.
Sende de yok abi.
Ya git.
Herkes
Femi en son inanacağım adam sensin. <laughs> Ben sen de yapmıyorsun diyor ha Femi.
<laughs> Öyle değil.
Femi geri bir de bomba gönderiyormuş oradan bana.
<laughs> Fakir bu abi, her şey beklenir.
Vallahi şapkanız. Abi terledim lan. Yemin ederim arkamdan ter akıyor şu an. Hissediyorum. Hem
fişek atlar abi.
Aa fişek attılar.
harbi mi? Nereden lan?
Şuradan.
İlhan abi burada M24 var.
Aa okuldan. Aa baba hazır olun. Bu o Arap RK'ler oyunda, RK'lar oyunda.
Abi şalgamın bir...
Ama dalmayalım lan. Alanı son ölmeyelim biliyor musun?
<laughs> Abi vurduk kafayı hemen.
Abi.
Yedi biraz.
Yakıtta M24 var abi.
Geldim. 8x yok değil mi?
Evet. Market var. Paramız çıkarsa.
Kusacağım.
Yo yo abi öyle deme.
Vallahi geliyor. Benim midem çok hassas
İlhan abi şalgamın şöyle bir
Çok
baba ya.
huyu var.
çok güzel olacak. Her şey çok
Su mu içmek
Kış
güzel olacak.
yasak mı? İçmeyin, bir su içsem bari.
Yasak abi, su kötü, suyla daha kötü olur.
abi de kötü eder.
Ya Mustafa.
Evet, su daha kötü eder.
Sen de
Lan nasıl kötü?
Ama istersen suyla içebilirsin abi, sorun yok.
çok acı. Sen de çok acımacısın ha Mustafa.
Ben acı seven birisiyim lan.
Ya ben kabul etmem.
Ama bu abi bu değişik ya. Acıyla ekşi karışımı.
Her şey var içinde abi, vitamin vitamin.
Usta şalgam içmelisin mutlaka demiş. Sera Fresh diye bilinir demiş. O ne lan? Sera Fresh. Sera Fresh diye bilinir, tam Adana
4x'im var İlhan abi şimdilik.
Sen abi şunu vereyim ben sana.
şalgamı demiş. Var herhalde.
Abi sen bir markete uğraşsın. 9 param var. Herkesten bir sirkelersen.
9, 14 oldu. M24 alacağım zaten de şey 10 istemiyor mu?
M24 burada abi.
Onu al. Lan market neredeydi ya?
Market hangarda abi.
Market. Dur abi ben şu arabayı alayım seni götüreyim.
Ha tamam. M24 buradaydı değil mi?
Şurada abi.
Yakıt.
İlhan abi şalgamı kışın içtiğinde acılısından bahsediyorum. İçini ısıtır. Yazın içtiğinde de serinletir abi. Efsane.
Yazın içinde hiç serinletmez.
Fişeği school'da atmışlar bu arada.
Yakar. Nasıl serinletiyor?
Ben içtiğimde var ya üf diyorum ya, buz gibi oluyorum. Serinlemek için kullanıyorum.
Paralarınızı atın.
11'i bıraktım.
İlhan abi al abi.
Ne lan, ne oldu? Vallahi kendimden geçtim.
Paraları al abi. Abi herkesten
Vallahi fena.
İlhan abinin
haraç kesiyorum herkesten.
Abi kendimden geçtim lan dur.
şu an
Fakir para vermedin.
Gidelim gidelim. Vereceğim ben, gel.
Vallahi beyler gerçekten kusacağım. Şu suyu bir içeyim ya. Şimdi içeyim de bak sonra şey yapmayayım, tamam mı?
ama abi su gerçekten kötü eder ya.
Su daha kötü yapar.
Karıştırıyorsun ya böyle.
Abi içmem lazım. Gerçekten içmem lazım. Yoksa çıkacaktı.
<laughs>
Yani yayını gerçekten kapatmak zorunda kalacaktım ha.
Abi öyle deme deme.
Abi nereden? Turgay abi güç vermez ya.
Sen böyle düşünürsen olmaz olmaz abi.
Aynen.
Birsan 100 yıldız göndermiş.
Her şey güzel olacak İlhan abi.
Çok teşekkür ediyorum. He, göreceğiz. Kusarsam güzel olacak gösteririm sana. 30 lazım. Aa 5 lazım lan. Yok mu? Aha varmış.
Ah be.
10 var, tamam.
Fehmi'yi silkeleyelim abi birazcık, belki çıkar ya.
Abi fakirde var zaten de az kuru çıkı değil.
Fehmi fakir vermedi. Daha demin 5 eksik dedim, 10 attı yere.
Aynen aynen.
Lan Fehmi. Al bari 5 al da şey yap. Gönlün olsun. Al al 5 var orada.
Mermi alayım biraz abi, mermim yok.
Heh bak bak görüyor musun hemen?
Ne oldu fakir?
Hiç hayır demez abi.
Ya şundan drop'unu alsa.
Fakir bu.
Aha ulan herkes drop atıyor.
Abi ne drop'u?
Gidelim abi.
Rozon üstüne çıkalım Allah'ını seversen şunu alalım gelin ya.
Çıkalım abi.
Direkt kafa atalım abi ya.
Yok yok kafa atmayalım. Abi ne yaptın sen? Kim eksik?
<laughs>
Bir seti. Bir set.
Sinan aşağıda abi Sinan.
Sinan eksik.
Nerede Sinan?
Ben buradayım
Ha o gele tepeye.
Ha Sinan orada tamam.
Sen direkt
Tepe
Tamam sen gel tepe.
oyna.
kısmındayım.
Sen.
Aa, adam açıktan gidiyor.
Direkt oyna baba. Adamlar nasıl hazır? Direkt oyna.
Oy, beni gördüler.
Neredeler nerede? İnfo at lan.
İlhan abi sağdakini
Ölmeyelim.
Duvarda abi.
al abi. Şunu al. Şunu al abi.
Sağdaki ne var orada?
Zıpçık var.
Tokyo'ya geçecekti.
Zıpçık ne lan?
Vazgeçti.
Abi bot.
İlhan abi şalgamı içince kafa gitti.
Ha bot. Allah belanı ya.
Geliyor geliyor abi bak rushlıyor.
Vallahi kafa gitti. Aha. Ha öldü.
Burada burada İlhan abi.
Nerede öbürü?
Burada.
Ben ne görüyorum? Ha arkada.
İlhan abi buraya buraya İlhan abi.
Geliyorum geliyorum tamam. Aşağıdan bunlar.
Ha.
Oha.
Bir tane baygın var.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Ha, senin mi baygın?
RK'lar bunlar RK bunlar sağlam. Helal lan Sinan.
Gelin bizi vurun gelin.
Çıkacak.
Zıplıyorum zıplıyorum gelin.
Neteleri var mı onların?
Var.
Şişler. Öyle mi sıkılır? Zındık. Küfür müydü lan o?
Yo abi değil.
Ha tamam.
Burada sıkıştılar mı yoksa şukulda da var mı?
Burada var.
Geçeme.
Lan!
Birinin kaldı. Şu.
Allah belanı. Allah belanı 100 kere denedim ya. Adamlara direkt gitti. Neyse bunları alırım ben şimdi.
Hadi.
Çok güzel.
Bir tane body'si var.
Abi ne biçim vuruyor ya.
Bir tane şurada.
Göremiyorum ki adamları ya.
Ay, AWM'li olan bana vurdu.
Beyler basmalarına izin vermeyin. Gel gel.
Bir bakıyorum ben abi. Arabaları yok abi, basamazlar.
Göremiyorum ki abi, her yerden çıkıyor. Sinan kaç tane kitim var?
Abi sen mi istiyorsun?
Öf be. Kalmamıştı.
Bu ister misin İlhan abi?
Var var. Var.
Aslında kitim yok mu deseydim ya. Yanlış yaptım birazcık ama.
Niye lan? Ha.
<laughs>
Allah belanı.
<laughs> Bir de ben niye sesli düşünüyorum?
Yeni yeni uyandı. Nevşehirliyim arkadaşlar.
Şu an bunu da çözemedim.
Oğlum nasıl vuramadın ya?
Bunlar duvarda sıkıştı ya.
Nasıl yemedin lan? Arkadan fişek atıyorlar durmadan.
Ya abi o tel var ya, tel çok gıcık etti beni ya.
Tel zaten telden vuramıyorsun.
Geçmiyor telden. Bir headshot'ı var.
O AWM'li nerede lan?
Ya o bayıldı.
Abi duvar kenarından şu an sağa doğru gidiyor.
Bu AWM'liydi.
Evde yok değil mi kimse?
Geldi. Evde yok abi. Hepsi duvar kenarlarına açılmışlar.
Biriniz şuraya gidinsene arabayla. Aa arkaya drop düştü lan.
Nereye abi?
Dur AWM alıyorum.
Arkaya drop düştü aynen.
Durun da adamlar gelmesin.
Ben de İlhan abiyle gidiyorum.
Tamam.
Bak.
Abi bagi bagi bagi. Şuradan bagi geçiyor. Size doğru bagi geliyor drop'a.
Gelsin. Sinan sal alsınlar.
O burada durdu.
Nerede durdu? Tamam.
Yok durdular mı?
Durdu herhalde. Geçtiğini görmedim. Ya da alttan geçti.
Ay yanımda.
Burada abi.
Nerede? Şu an.
Bir headshot'ı var.
Nice ki. Bunlar drop almış adamlar.
Drop'u almışlar mı abi?
O bir fişek daha attılar abi.
Yok bu değil. Ondan orada fişek atıldı.
İlhan abi gelebilirsin. Drop'a smoke attım.
Adam nerede?
Başlıyorum ben de.
Kaçtı abi o headshot'ı yiyince tak kapuk.
Arka tarafı salmıyorsun değil mi fakir?
Yok yok.
Groza ne lan? Groza var beyler.
Roza'yı alayım.
Ben aldım Beril'in yerine.
Oğlum her yere fişek atıldı ya. Bu nedir ya?
Aldın mı?
Aha.
Diğer silah ne?
Her yere fişek attılar.
Beril SKS.
Oha.
Aha.
Adam bırakmış
Adam eve
İlhan abi git.
arkaya.
geçmiş.
Fehmi'yi kurtaramadık.
Git git.
Tamam.
Gitti mi? Ulan FM. Nereden vuruyor bu?
Kırmızı evin orada abi. Kırmızı evin orada.
Tamam. MK ile mi vurdu o sana?
Kayla burada abi.
Evet abi.
Drop almış.
Belliydi ondan drop alacağı. Şuraya geçiyorum baba, gireceğim buraya.
Oy.
O iyi vuruyor, iyi vuruyor. Hiç fırsat vermedi.
Yalnız tepe gelmez inşallah.
Tepe gelmiş.
Alttakiler de oynayabilir.
Tepe yakın abi. Yakından sıkıyor tepe.
Aynen dışarıda durmayın abi. Tepe geldi çünkü.
Hadi lan ka. Süper ben son anda. Evde evde. Eve geçti.
Tepe geldi İlhan abi.
Hangi ev abi?
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Öbür ev şu evde. Şu evde baygın var. İşareti aldın mı?
Bu ev abi değil mi?
Ha aynen.
Tamam.
İlhan abi tepe var. Dikkat et. Rozhok tepe.
Allah.
Bakıyor he. Bunlar kime sıkıyor?
O, beni bayanı çekene sıkabilir.
Şurada adam var.
Yo ben onu baydım. Son anda baydım. Tam eve girerken baydım.
O çektiniz mi onu?
Yok yok. Bunlar çekmiş olabilir.
Ama kaldıranı var mı?
Uf be.
Oy abi yapıyorsun bu
Ya abi.
Ay.
sporu ha.
Adam zıplarken vurdum lan. Çek lan.
Ah be 2 SKS yedi.
Tepeyi mi vurdun İlhan abi?
He?
O 2 SKS yedi.
Tepeyi mi vurdun?
İnşallah düşer.
Yes yes yes.
AWM'si vardı onun.
Çok iyi abi.
Aha İlhan abi geldi. O AWM'li öldü.
Nasıl öldü lan? Nereden öldü?
Kilin geldi abi senin.
AWM değil MK.
Yukarıdaki vurduğun var ya. Hayır hayır yukarıda vurduğun.
Yok o değil ya.
O da mı öldü lan? Bu onun arkadaşı mıydı?
Evet ben... Yok yok.
Nasıl?
Ben ona SKS ile 2 vurdum baygına.
He demek ki arkadaşlar.
Geldi senin leşin.
Kusacağım.
Bu tepe bitti mi o zaman şimdi?
İlhan abi
Ne oldu abi ya?
Ya vallahi dur abi. Bir geliyorum bir saniye.
şalgam yaramadı abi ya.
Nerede tam?
<clears throat>
Geriye doğru sürünürken. Aha eve geçiyor Musti.
Ben bugün kusmazsam ben bir daha kusmam arkadaşlar.
Sağ taraf.
Haberiniz olsun ha. Nedir ya?
Abi o kadar mı şey etkiledi ya?
Hangi eve geç?
Şu tarafta aşağı doğru indi.
Vallahi etkiledi, billahi etkiledi lan. Hassas midem var zaten. Ağaç. Nerede?
Infom var mı tam net?
Şu tepeye doğru çıktı sola. Önüme.
Tekrar mı çıktı?
Aynen.
Geliyorum ben de.
Tamamdır abi.
Oha önümde molotof at.
Lan!
Musti.
Musti ben bakıyorum yukarıya.
Dibimde.
Musti. Ha tamam öyle kal ama bombaya gider misin ki?
Gelecek galiba. Sola doğru oynadım işte.
Musti orada. Hadi be!
Sağa geldi.
Yapma.
Şaka yapıyorsun ya.
Sinan kaç. Sinan gözünü seveyim ölme.
<laughs>
Sinan araba al git. Allah belanızı, nereden geldiniz lan? Sinan vallahi geliyorlar.
Araba mı abi?
Vallahi geliyorlar.
Çıkabiliyor mu?
Çıkamam.
İkisi bir geliyor.
Allah! Ne yapacağım ben şimdi?
1 vs 2 atacağım.
Sinan adamı alman lazım.
Aldın aldın.
Vallahi kusarım ben bunu içemem.
<laughs>
Adamı gördün tepede.
Chat Sinan Sinan.
Duvara geçsene.
Chat gözünü seveyim. Helal lan.
Helal.
Hayır.
Ay.
O nasıl vurdu beni?
Hayır.
Ay. <laughs>
Hayır abi ya.
Ay. Geldi. <laughs>
Geldi gelmekte.
Abi bilerek pardon abi, bilmeyerek oldu.
Abi yok yok, ne bileyim kardeşim.
Ya Sinan.
Kaldırmış abi.
Araba al git diyorum sana adamım ya.
Abi seni kaldırmaya oynayayım dedim.
Ya kaldırdın.
<laughs>
Ya abi. Sus lan. <laughs> Ya strese
Evet evet abi şu an
Evet abi.
girdim burada ya.
o yudumları bekliyoruz şu anda, o yudumları.
Mevzumuz neydi abi?
Ne kadar içeceğim? Allah belamı
Abi
Abi o eksildiğini göreceğiz
versin ya.
bir bardak gibi bir şey de görebilirsek
biz. O eksildiğini göreceğiz.
Yani abi.
atıyorum kaç milimde o 200-300 milim arası bir şey muhtemelen.
Bir de milim say he. O tam olsun.
Bir 50 milim kadar, bir dörtte biri kadar falan yutman lazım abi yani hani dörtte biri kadar.
Yani 20-30 bilim de yoksa olur ya.
Ya abi ya.
Ya midenin bir şeyleri görebilmesi için içilmesi lazım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi şöyle düşün, denize girmek gibi içtikçe alışıyorsun aslında. Bence alışacaksın.
<laughs>
<laughs>
Bok alışırım bu arada. Sen de ama bu seviyor ya, bu seviyor.
Tövbe bismillah.
Neyse içiyorum baba vallahi. Kaçarı yok arkadaşlar, mecbur içmem lazım. Kusarsam da kusura bakmayın gerçekten.
Afiyet olsun abi, yarasın.
Çek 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 abi, çek çek.
İçtin içtin abi içtin. İç iç iç
Çek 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 çek.
Ah be.
iç iç iç.
Ha, yeterli olur abi.
Oy tamam abi tamam. Yeter bu kadar. Şu an için.
Tamam abi, bize lazımsın birazcık yayın sonuna kadar.
Adam öldü.
<laughs>
İlhan abi var ya şu an bomba gibi olacağım. Bomba.
Vallahi abi önüne gelene var ya abi.
Pimi çekilmiş en bombasısın abi şu an.
Baksana kıpkırmızı oldu var.
Tam eskiden Nova'ya kadar koşarak gidersin abi, hiç sorun yok.
Aynen koşarak gidersin abi şu an. Hiç sıkıntı yok. <laughs>
Vallahi kötü. Ay.
Yalnız şalgam suyunun rengi gözlerine vurmaya başladı sanki.
Abi bir aynen şalgam rengi aldı şu an, suratında şalgam rengi aldı.
Oynayacağınız oyuna tüküreyim sizin lan. <clears throat>
Siz ne ara bayıldınız hiç görmedim bile ekranda falan yani. <laughs>
Bir kıpkırmızı oldun ama abi.
Abi vallahi kötü, kötü oldu. Çıkacağım baba herhalde, bugün çıkacağım.